Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis'e hoş geldiniz. Bugün yine size bir kripto para anlatacağım. Projenin ismi Centric projesi arkadaşlar. Centric C N S diyebilirsiniz, C N S diyebilirsiniz. Bu projeyi anlatacağım. Biliyorsunuz Kripto Havadis olarak hem Kripto Havadis internet sitemizde hem Kripto Havadis Twitter adresimizde hem de YouTube adresimizde kripto paraları anlatıyoruz. Kendi tecrübe deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Yine kripto paralarla ilgili haberleri okuyabileceğiniz, N F T, altcoin, Bitcoin yorumları, kripto para terimlerini bulabileceğiniz Kripto Havadis internet sitemiz ve YouTube kanalımızda takip edebilirsiniz. Özellikle son çıkmış kripto paralardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup beğenebilirsiniz sevgili dostlar videolarımızı. E, Centric'e bakalım. E, Centric bir e, swap, e, bir D E X diyebiliriz, takas platformu diyebiliriz, merkeziyetsiz bir borsa diyebiliriz sevgili dostlar. iki bin on beş yılından beri faaliyet gösteren bir e, kripto para arkadaşlar. Şöyle bir swap platformu var. Şöyle Connect Wallet dediğinizde MetaMask, Trust Wallet gibi, Binance Chain Wallet gibi bizim daha önce anlattığımız cüzdanları destekleyen bir yapısı var Centric'in. Ee, burada e, şöyle iki tane kendi token'ın e, swap yapabildiğinizi görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Cüzdan bağladığınızda ise daha çok e, token'ı ne yapabiliyorsunuz? Takas yapabiliyorsunuz. E, kendi deyimine göre e, şöyle bir bakalım. Kendi deyimine göre bir diyelim. Sanırım e, iki yüz müydü? iki yüz herhalde. iki yüzden fazla kripto parayı e, takas yapabileceğini söyleyen bir e, proje arkadaşlar. Benim MetaMask cüzdanım şu an bağlanmadı herhalde. Bağlandı mı? Şöyle bir kontrol edeyim yine. Şöyle bir dökelim aşağıya doğru. Evet, sonraki sonraki. Evet, şu an cüzdanı bağlıyor. Burada e, farklı e, dediğim gibi e, Tron, Tron B S C, bakın konvertleri yapabiliyorsunuz. Bu konvertler üzerinden de e, çeşitli token bağlantıları yapabiliyorsunuz. Burada sizin cüzdanınızda e, ki işte mesela benim şu an B N B'lerimi görüyor. Başka bir tokenınız varsa onları da görebiliyor sevgili dostlar. iki yüzden fazla desteklediğini söylüyor. Şöyle CoinMarketCap'e baktığımızda E, Cedric'in yirmi bin beş yüz otuz token arasında bin dokuz yüz yirmi dokuzuncu sırada olduğunu görebiliyoruz. Burada yetmiş üç bin takipçisi var. Binance'in Smart Chain ağında e, piyasaya sürülmüş. Şöyle baktığımızda staking zaten e, D E X borsaların en büyük unsurlardan biri staking biliyorsunuz. E, DeFi, Yield Farming bunlar zaten e, D E X borsaların olmazsa olmazı. Burada e, Collectibles N F T dediği işte N F T'leri alıp satabiliyorsunuz. N F T'leri takas yapabiliyorsunuz. Onu söylüyor. Binance'in de Smart Chain platformunda olduğunu görebiliyoruz sevgili dostlar. İşte farming nedir? Staking nedir? Bunların hepsi YouTube kanalımızda var. Bunları e, YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Max arzı belli değil. E, D E X platformunun yanında max arzı belli olmuyor. Toplam arzı yüz elli dokuz milyar adet arkadaşlar. Şu an piyasada basılı halde. Bunun yedi nokta otuz dört milyarı da dolaşıyormuş piyasada arkadaşlar. Yani dolaşan kısmı yedi nokta otuz dört milyar. Normalde de yüz elli dokuz milyarı basılmış hali var sevgili dostlar. Şöyle baktığımızda e, bu da e, ayı piyasasından e, şeyini almış arkadaşlar. Şöyle baktığımızda e, iki tane sıfır, iki tane sıfır silmiş mesela bir boğa piyasasında. Tekrar bir boğa piyasası gelmesi durumunda bu eski fiyatlara yakınlaşması ihtimal gibi gözüküyor. Çünkü iki tane sıfır silmiş. Piyasalara baktığımızda e, tanıdığımız M E X borsası e, da e, listelendiğini görebiliyoruz. Tabii şöyle baktığımız henüz daha çok büyük bir borsalarda listelenmemiş arkadaşlar. Sadece burada bizim sürekli anlattığımız M E X borsalarında listelenmiş. Diğer borsalarda listelenmesi durumunda da bir fiyatlanma olur gibi. Tabii ayı piyasasındayız. Kripto paraların ne kadar düşeceği daha henüz belli değil. Yatırım yaparken de bu risklere ne yapmanız lazım? Göz ardı etmemeniz lazım. E, Centric Swap diğer anlattığımız D E X borsaları gibi e, takas, e, yield farming yapabileceğiniz iki yüze yakın, kendi deyimiyle iki yüze yakın e, kripto parayı takas yapabileceğiniz, e, itibari parayı ortadan kaldıracak e, bir sistem. İşte token'ı satmıyorsunuz. Mesela işte size ne lazım? Ethereum lazım. Elinizde B N B var. Orada e, B N B'yi dolara satıp Ethereum almıyorsunuz da B N B'yi Ethereum'a çeviriyorsunuz. Kısaca bu şekilde çalışıyor sistem. Tabii e, dediğimiz gibi e, şu an ayı piyasasında olduğumuz için yatırım tercihleri size kalmış arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Böyle videonun devamı gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.